Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle birlikte şekerpare yapayım istedim. Oldukça az malzemeyle dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık bir şekerpare oldu. Benimle birlikte yaparsanız çok sevinirim. Öncelikle şekerparenin şerbetini yapmakla başlayalım. Klasik su bardağı ölçüsü ile 3,5 su bardağı su, 3 bardağı toz şeker ve çeyrek limon suyu karıştıralım. Kaynadıktan sonra 5-6 dakika orta ateşten biraz yüksekte kaynaması yeterli. Artık şerbetimiz hazır. Kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet, şerbetimizi hazırladık. Şerbetimiz soğurken biz de artık hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Oda sıcaklığında 125 gram margarin veya tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı irmik, bir tam yumurta ve bir yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayırdık. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tane vanilya. Malzemeler de oldukça az. Şahane bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Elinize de eldiven giyerseniz benim gibi hamuru yoğurması daha kolay oluyor ve elinize hiç yapışmıyor. Şöyle bir karıştıralım. Yağı iyice eritelim. Sonra unumuzu eklemeye başlayalım. 4,5 su bardağı unum var. Un farklılık gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre farklı olabilir. Onun için bir kısmını ayırdım unun. Ve artık yoğuralım hamurumuzu. Evet, kontrollü bir şekilde unumuzu ekledik. 4 su bardağı un kullandım. Yarım su bardağını ayırdım. Çünkü benim için yeterli. Orta yumuşaklıkta bir hamur oldu.
Şimdi artık şekil vermeye geçebiliriz. İsterseniz yuvarlak, isterseniz benim gibi oval yapabilirsiniz. Ve tepsimize alalım. Yapımı da oldukça kolay. Mutlaka deneyin. 15-20 dakikada büyük bir tepsi tatlınız oluyor. Hepsini eşit bir şekilde yapmaya gayret edin. Eşit büyüklükte olsunlar. Evet. Çok kolay bir şekilde hazırladık şekerparemizi. Son şekerparemi de yaptım. Hepsini eşit bir şekilde yapmaya gayret gösterdim. Şimdi yumurtanın sarısını üzerine sürelim. Şimdi de çatalla şeklini verelim. Böyle çok bastırmadan ince çizikler atalım. Gördüğünüz gibi çizikler oluşuyor. Bu da güzel bir görünüm veriyor piştikten sonra. Bu kadar kolay. Mutlaka deneyin bu şekerpareyi. Ve önceden ısıtılmış 190 veya 200 derece fırında 30-35 dakika pişirelim. Evet, tatlımızı fırından çıkardım. 2 dakika kadar sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi şerbetimi veriyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. Tatlımızın şerbetini verdik. Şimdi 1-2 saat çekmesini bekleyeceğiz. Evet, şekerparemizi de biraz Hindistan cevizi ve biraz da şam fıstığı tozu ile süsledim. Dilerseniz hiçbir şeyle koymayabilirsiniz arkadaşlar. Kıyır kıyır bir şekerpare oldu. Kanalıma abone olup beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın.